Galatasaray ile Ukrayna ekibi Shakhtar Donetsk ve Brezilyalı futbolcu Tete arasında devam eden hukuki süreç sona erdi. Taraflar birbirleriyle uzlaşmaya vardı. FIFA nezdinde başlayan ve daha sonra Uluslararası Spor Tahkim Mahkemesi'ne, C A S, taşınan dava, yirmi iki Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde yapılan duruşmada tarafların anlaşmasıyla sona erdi. Galatasaray ve Dursun Özbek'ten Bankalar Birliği açıklaması, KAP bildirimi geldi. Sarı Kırmızılı ekip, Ukrayna temsilcisine bir milyon euro ödeyecek. Sarı Kırmızılı kulüpten konuyla ilgili yapılan resmi açıklamada şu ifadelere yer verildi. Galatasaray Sportif Sınai ve Ticari Yatırımlar A Ş, Shakhtar Donetsk ve Mateus Cardoso Lemos Martins arasında FIFA Football Tribunal nezdinde görülen ve karara bağlanan F P S D bir bir sekiz dört sıfır referans numaralı dosyaya ilişkin olarak, C A S nezdinde iki bin yirmi dört, A, on bin sekiz yüz on yedi on bin sekiz yüz on sekiz on bin sekiz yüz on dokuz dosya numarası ile devam etmekte olan ihtilaf, yirmi iki sıfır yedi iki bin yirmi beş tarihli duruşmada uzlaşma ile sona ermiştir. Varılan uzlaşma neticesinde Galatasaray Sportif Sınai ve Ticari Yatırımlar A Ş'nin sorumluluğu bir milyon virgül sıfır sıfır euro, bir milyon avro ile sınırlıdır.